Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir CD, DVD, USB bellek, program vesaire kullanmadan oldukça basit bir şekilde evinizde tek başınıza bilgisayarınıza nasıl format atacağınızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Burada birazdan anlatacağım format atma işlemini 7'den 70'e herkes tarafından rahatlıkla yapılabilir şekilde anlatacağım. Bilgisayarımız eskisi gibi hızlı çalışmıyorsa, performans kaybı varsa, takılmalar, donmalar yaşanıyorsa, programları geç açıyorsa artık format atmanın zamanı gelmiştir. Format dediğimiz şey ise eski işletim sistemimizi silip yeniden yüklenmesi işlemidir. Birçok yerde 50-100 TL'ye yapılan format atma işlemini buradaki videoyu izleyerek ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca bilgisayarımızdaki tüm her şeyi silip yeniden Windows 10 işletim sistemini yükleyeceğimiz için tüm fotoğraf, resim, dosya, belge, bilgi gibi verilerinizi bir USB belleğe, taşınabilir hard diske yedeklemeyi unutmayın. Çünkü bu işlemlerden sonra bilgisayarımızı tamamen sıfırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk işlem olarak hemen buradaki Windows yani başlat simgesini sağ tıklıyoruz ve buradan bilgisayarı veya oturumu kapatın seçeneğinden oturumu kapat seçeneğini seçerek bilgisayarımızın oturumunu kapatıyoruz. Bilgisayarımızın oturumunu kapattıktan sonra hemen şuradaki arkadaşlar başlat yani power simgesini tıklıyoruz. Bunu tıkladıktan sonra karşımıza şu şekilde iki seçenek çıkacak. Bu seçenekler çıktığında arkadaşlar klavyeden Shift tuşuna parmağımızla basılı tutuyoruz. Shift tuşuna basılı tuttuktan sonra yeniden başlat seçeneğini seçiyoruz. Kısa bir beklemenin ardından karşımıza bu şekilde bir ekran geldiğinde klavyedeki Shift tuşundan parmağımızı çekebiliriz. Şimdi burada ilk yapacağımız işlem sorun gider seçeneğini seçmek. Ardından bu bilgisayarı sıfırla seçeneğini seçiyoruz. Burada karşımıza iki seçenek çıkacaktır. Bunlardan bir tanesi dosyalarımı sakla, diğeri ise her şeyi kaldır seçeneği. Eğer dosyalarımı sakla seçeneğinden devam ederseniz bilgisayarınızın masa üstünde indirdiğiniz veya D sürücüsünde veya herhangi bir alanda bulunan bilgi, belge, fotoğraf, resim veya dokümanlarınız silinmez. Sadece programlarınız silinir ve bilgisayarınıza yeniden işletim sistemi yüklenir. Eğer her şeyi kaldır seçeneğinden devam ederseniz bilgisayarınızda ne var ne yok tamamen silinir. Yani kısaca bilgisayarınız sıfırlanır ve işletim sisteminiz yeniden yüklenir. Tabi isterseniz dosyalarımı sakla seçeneğinden devam edebilirsiniz. Biz burada bilgisayarımızın tamamen sıfırlanmasını istediğimiz için, yani bilgisayarımızda ne var ne yok tamamen silinmesini istediğimiz için bu kısımdan devam edeceğiz. Tabi bu işlemleri yapmadan önce bir kez daha hatırlatayım. Bilgisayarınızın masa üstünde indirdiğiniz D sürücüsünde vesaire ne varsa arkadaşlar önemli verilerinizi yedeklemeyi bir USB belleğe veya taşınabilir hard diske yedeklemeyi unutmayın. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar her şeyi kaldır seçeneğini seçiyorum.
Devamında arkadaşlar bilgisayarımız bir yeniden başlatma sürecine geldi. Biraz bekledikten sonra karşımıza tekrar iki seçenek çıktı. Bunlardan bir tanesi bulut indirme ve yerel yeniden yükleme. Bilgisayarımızın kendi içerisinde arkadaşlar işletim sistemimizin bir yedeği olduğundan, yani temiz halde bulunan bir yedeği bulundan buradaki yerel yeniden yükleme seçeneğini seçeceğiz. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar karşımıza iki seçenek daha çıktı. Aslında başlangıçta karşılaştığımız iki seçeneğe çok benziyor. Bunlardan bir tanesi yalnızca dosyalarımı kaldır ve diğeri ise arkadaşlar sürücüyü tümüyle temizle. Dediğim gibi biz bilgisayarımızı tamamen sıfırlayacağımız, temizleyeceğimiz için sürücüyü tümüyle temizle seçeneğini seçiyoruz. Bu bilgisayarı sıfırla, bu cihazı sıfırlamaya hazır mısınız? Bu işlem geri alınamaz. Cihazınızın fişe takılı olduğundan emin olun. Bu işlem biraz zaman alabilir. Sıfırlama işlemi bu cihazdaki tüm kişisel dosyaları ve hesapları kaldırır. Ayarlarda yapılan tüm değişiklikleri kaldırır. Bu bilgisayarla beraber gelmiş olmayan tüm uygulama ve programları kaldırır. Windows'u bu cihazdan yeniden yükler diyor arkadaşlar ve buradan sıfırla seçeneğini seçiyoruz. Ve bilgisayarımız arkadaşlar sıfırlanmaya başlıyor. Bu işlem tabi bilgisayarınızın performansına ve özelliğine göre biraz sürebileceğini belirtelim. Ve format atma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Karşımıza şu şekilde bölge ile başlayalım. Bu doğru mu seçeneği geldi. Burada Türkiye seçiliyken evet diyorum. Ardından bu doğru klavye düzeni mi? Türkçe benim Q klavye, evet diyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz? Atla diyorum. Şu şekilde bir lisans sözleşmesi gelecek arkadaşlar. Burada kabul et diyorum. Nasıl ayarlamak istersiniz? Kişisel kullanıma yönelik ayarlama olarak seçiyorum. Ardından ileri diyorum. Burada arkadaşlar biz Microsoft hesabıyla oturum açmak istemiyoruz. Genel olarak tüm kullanıcılar yerel hesap şeklinde açtığı için hemen şuradaki çevrim dışı hesap seçeneğini seçiyorum. Gelen pencerede arkadaşlar sınırlı. Bakın hemen sol tarafta sınırlı deneyim seçeneğini seçiyorum. Bu bilgisayarı kim kullanacak arkadaşlar? Buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Örneğin ben TechWorm diyorum. Ve ileri diyorum. Herhangi bir parola kullanmayacağım için burada arkadaşlar ileri diyorum. Siz isterseniz şifre oluşturabilirsiniz. Cihazınız için gizlilik ayarlarını seçin kısmını arkadaşlar kabul et diyorum. Ve arkadaşlar masaüstümüz hazırlanıyor.
Ve arkadaşlar bilgisayarımıza format atma işlemimiz tamamlandı. Şu şekilde masa üstümüz geldi. Bu aşamadan sonra yapacağınız şeyler USB belleğinizdeki ya taşınabilir hard diskteki verilerinizi buraya geri atmak. Ardından temel programları geri yüklemek. Şu anda mesela masaüstü simgeleri yok. Bunun üstüne sağ tıklayalım. Kişiselleştiri seçelim. Ardından temalar kısmına gidiyorum. Buradan masaüstü simge ayarları diyorum. Ve buradan masaüstü simgelerimi seçiyorum şu şekilde. Seçtikten sonra şunları ardından uygula ve tamam diyorum. Böylece masaüstü simgeleri gelmiş oluyor. Şu şekilde doğru bir şekilde sıralayalım. Evet, şu şekilde geldi. Bu aşamadan sonra yapacağınız şeyler temel programları yüklemek ve güncelleştirmeleri yapmak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere de destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.